Buyurun.
Ay.
Şimdi siz eve dönmemeye kararlısınız yani öyle mi?
He öyle.
Hmm. Ne zamana kadar peki?
Ağam kıymetimizi anlayıp o bela gelini konaktan kovana kadar.
Hmm. Demek hiç dönmeyeceksiniz.
Vallahi o kadar çabuk kabullenme Kaan oğlum. O konakta hiç kimsenin yeri sağlam değil. Taht oyunları.
E iyi o zaman. Ben kaçıyorum. Bana ihtiyacınız olursa ararsınız tamam. Hadi kalın sağlıcakla.
He tamam haydi.
He. Bir de bu odadan dışarı çıkmak yok ona göre.
Oy, o niye ki o?
Ha biz bu odada hapis mi kalacağız?
Yok canım, siz çıkın parklarda, kasinolarda fink atın. Biz de bütün Çukurova'ya rezil olalım. Saçmalamayın, yok öyle şey. Bu odadan dışarı adımınızı atmayacaksınız. Hadi.
Ay tamam tamam hadi. Yürü git.
İyi geceler.
İyi geceler.
Anam. Müteber abla. Bunlar ne kız mıncık kadar.
Senin kim mi? Guddu.
Kim doyar ki onlarla?
He vallahi doğru değil. Şş, bir ara çıkalım da şu dolabı dolduralım. Sevaptır ha. Enne, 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 vi. Sakin. İçek mi? İçek mi? İç, iç, iç.
Yok aman yok. Ay.
Ben hazırım.
Heh, çok güzel elmasım. Aman dikkatli ol. Bak anamları mecburen bir rezalet çıkmasın diye buraya getirdim. Gözünü dört aç da bir dertle daha uğraşmayalım, tamam?
Nasıl yani mecburen? Sen bizi tanıştırmayacak mıydın?
Saçmalama elmasım, nasıl tanıştırayım? Anamları karşına dizeyim, anamlar sevgilim, sevgilim anamlar mı diyeyim? Ha?
Neden olmasın?
Oo, güzelim sen ne yaptın ya? Biz bunca yıl sonra başa mı döndük elmasım? Biz bunları konuşmadık mı? Biz bunları halletmedik mi?
Vallahi hiçbir şey halletmedik Kaan biz. Hiçbir şey halletmedik. Sen bana görmezden gel dedin, ben de tamam dedim zaten. Ben her şeye tamam dedim.
E tamam o zaman niye durduk yere başladık şimdi?
Durduk yere mi? Durduk yere. Sen az önce sıfatımın ne olduğunu hatırlattın bana. Yani hayatında hiçbir yerim olmadığını gösterdin.
Elmasım, güzelim. Sen bütün bunları bilerek benim yanımda en başından beri olmadın mı? Ha? Şimdi ne biçim konuşuyorsun ya?
Ya dayanamıyorum, anlamıyor musun? Dayanamıyorum. Bak, bak kardeşine yedi düvele gösterdi kalender ağaya nasıl karşı gelinebileceğini. Ama sen, sen yapamadın.
Elmas ben çok mu mutluyum? Ben bu halimden çok mu mutluyum sence? Her Allah'ın günü gitmek istemediğim bir evde yüzünü bile görmeye dayanamadığım bir kadınla beraber oluyorum ya. Ben çok mu mutluyum?
Vallahi o zaman bir şey yaparsın Kaan.
Yaparsın.
Elmas bak evim ailem birbirine girmiş. Babam kalp krizi eşiğinden dönmüş. Anamları gazinolardan toplamışım. Hazar'ın her gün ayrı bir belası var. Yani bak bir de seninle uğraşmayayım ne olursun.
Tabii canım. Benimle uğraşma. Benimle niye uğraşıyorsun? Zaten Elmas burada otelde öyle oyalanır durur değil mi?
Ya otel senin ya. Daha ne istiyorsun? Koskoca otel almışım sana. Emrinde insanlar var, sevilen, saygı duyulan bir kadınsın. Daha ne istiyorsun? Ne yetmiyor?
Kaan burası benim otelim değil. Burası benim iş yerim de değil. Bu otel benim hapishanem. Beni hapsettiğin bir hapishane burası.
Hapishane değil mi? Bitti mi? Bittiyse ben gideceğim de.
Ne demek gideceğim? Sen bu gece burada kalmayacak mıydın?
Kalacaktım ama kalamayacağım. Çünkü anladım ki Kaan Ağa'ya hiçbir yerde huzur yok. Hiçbir yerde.